Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gerçekten bugün çok lezzetli ve çok seveceğiniz bir çorba tarifim var. Közde domates çorbası tarifim var. O nedenle şöyle bir fırın tepsisi aldım. Onu da yağlı kağıtla kapladım. Böyle şeker domates kullanacağım. Tabii istediğiniz tarzda domatesleri kullanabilirsiniz. Öncelikle domateslerimi fırınımda közleyeceğim güzelce. Domateslerim küçük olduğu için ben onları böyle 2'ye ya da 4'e bölmedim. Üzerine soğan da ekleyeceğim. Şöyle soğanlarınızı 2'ye 4'e bölebilirsiniz. 3 adet küçük boy soğanım vardı. Onları da tepsiye ekliyorum. Fırınımı önceden ısıttım. Ortalama 200 derecede hepsini güzelce közleyeceğim. 4-5 diş de sarımsak ekliyorum. Ve sarımsaklarımı da ekledikten sonra birazcık da baharatlayacağım. Baharat için de fesleğen kullanıyorum. Domates çorbasına fesleğeni ve kekiği çok yakıştırıyorum. Bir miktar da şöyle top kekik ezeceğim üzerine. Şöyle tuzumuzu da ekleyelim. Ve son olarak 2-3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağımı domateslerimin ve diğer sebzelerimin üzerine ekliyorum. Ve bu hazırladığım bütün sebzelerimi şöyle bir karıştırıyorum birbirlerine. Hani baharatlar karışsın diye zeytinyağıyla da güzelce karışsınlar. Şimdi artık tepsimi fırınıma götürebilirim. Güzelce yumuşayıp közlendikten sonra getirip çorbamın diğer aşamalarına geçebilirim. Çorbamız için hazırlamış olduğumuz domatesli ve sarımsaklı soğanlı karışımımız da güzelce tam istediğim şekilde közlendi. Zaten şöyle kabukları çıkıyor. Kabuklarını hemen böyle ayıklayacağım ve ondan sonra çorbamın meyanesini hazırlayıp artık bu közlü sebzelerle buluşturacağım ve muhteşem bir çorba oluşmuş olacak. Çorbamız için tenceremize şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağımı ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı kadar da unumuz var. Unumuzu ekliyorum. Unumuzu şöyle kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım tereyağımızda.
Unumuz kavrulurken üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum. Bu noktada domates salçasını çok fazla eklememenizi tavsiye ederim. En fazla bir yemek kaşığı veya da bir tatlı kaşığı yeterli gelecektir. Güzelce hepsini kavurmaya devam edelim.
Unumuzu ve salçamızı kavurduktan sonra üzerine 3 su bardağı suyumu da ekliyorum ve güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak üzerine közlemiş olduğum sebzelerimi de ekliyorum.
Çorbamız kaynamaya başladı. Dilediğimiz kıvama da geldi artık. Bu esnada artık çorbamızı tam olarak çorba şekline dönüştürebiliriz. Bunun için de blender kullanacağım ki bütün o sebzelerin hepsi pürüzsüz bir şekilde parçalansın. Efendim çorbam hazır. Kıvamı da çok güzel. Ben böyle kıvamda seviyorum ama isterseniz daha da sıvı yapmak isterseniz su miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Biliyorsunuz ben 3 bardak kullanmıştım. Hemen bir kaseme servis olarak alacağım. Yaz kış yapılabilecek çok lezzetli bir çorba olduğunu söyleyebilirim.
Evet, çorbamızı kasemize aldım ve üzerine bir kaşık kadar da krema ekliyorum. Domates çorbasına kremayı çok yakıştırıyorum. Bence çok yakışıyor. Ve birazcık da top kekik ezerek servisimi bitiriyorum. Bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.